Evet arkadaşlar. İkinci parttayız. Diziye başvuruyorum. İkinci part. Hmm, neyse arkadaşlar. Bura böyle arkadaşlar. Burada çekim yapacağız. Burayı tanıtmış olayım dedim. Arkadaşlar şimdi buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Part ikideyiz, evet. Bugün arkadaşlar şey yapacağız. Ee, bugün bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bugün oyun yerine gidiyoruz. O zaman buradan çıkalım ve oyun yerine gidelim. Birinci kata gidiyoruz. Bye bye. Evet arkadaşlar geldik şu an. Buraya geldik. Neyse şu an.
Ama dökmeden ye, olur mu?
Tamam.
Dökmeden yiyorsun.
Ah, ne oldu? Acaba? Allah Allah. Neyse arkadaşlar biz gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar ben yanlış söyledim. Bugün arkadaşlar dinlenmeye buraya gidiyoruz arkadaşlar. Bura çok güzel bir yermiş duyduğuma göre. Bay bay. Evet. Evet arkadaşlar. Gel. Dik. Dik dike dik. <laughs> Arkadaşlar şimdi bir dakika. Arkadaşlar birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Aslında buralar karlı değil gerçekte ve kar yağmıyor. Bunları süsleme olarak kar yeri gibi, gibi gözüksün diye yapmışlar arkadaşlar. O yüzden böyle. O zaman şimdi dinleneceğimiz yere gidiyoruz ama gitmeden hayvanlar giremeyeceği için oraya bırakıyoruz. Evet o zaman arkadaşlar tatlı köpeğimi bırakacağız. Ağlama kuzum. Burada sana ablalar bakacak. Bak burada.
Dinlen, tamam mı? Tatlı köpüşüm, bak burada sana bu abi bakar. Sana bakarlar, tamam mı? Ben hem sen yüzmeyi de seviyorsun. Üzülme kuzum. Üzülme, neyse. Evet arkadaşlar, biz kendi yerimize geldik. Ha, neyse arkadaşlar, ben dolabımı... Bunlar kimin ya? Neyse, bura olarak seçiyoruz. Tabii do... Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bana giyeceğim şeyleri giydirecekler. Giyiniyorum. Evet arkadaşlar, şunu olmuş buraya girmiyor.
O aralığın kapısını da ört, olur mu? Burada.
Tamam. Dolabımız bu oldu. Şimdi bunu giydim. Neyse arkadaşlar, ben şimdi buraya giriyorum. Hı.
Hı.
Hatta giyiniyorum.
Aa, gerçekten.
Bak.
Ben bir saat gittim dedim ben Ben bir de indirip çocukların ben söylemek gerekiyor. Benim verilmesin dedim. Özellikle dedim evde kadın bekliyor dedim. Bayağı dedim yani.
Bir, bir saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Ay.
Arabada.
Merhaba arkadaşlar. Ben biraz mayıştım. Neyse arkadaşlar, bekleyin. Hmm. Evet arkadaşlar.
Yatağa dökmüyor.
Şimdi e, arkadaşlar ben bunları yiyorum. Şimdi birazdan giyineceğiz. Ve gideceğiz. Benim küçük tatlı tatlım güzellik Lili'yi. Ay Lili kim ya? Güzellik e, güzellik Max'i almaya gidiyoruz. Tatlı Max'i. Hadi bakalım Max'i alalım.
Maximo gel bakalım kızım. Gitmeyeceğim. Hayır, şaka yaptım. Demin de gitmek istem gelmek istemediğini söylüyordun. Ha. Neyse arkadaşlar. O zaman şimdi gidiyoruz. Woo! Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bir dakika arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. O zaman bir dahaki videomda görüşürüz. Bakın arkadaşlar, ben üzülüyorum. Lütfen hiç, hiç kimse like ve abone olmuyor. Lütfen abone olup like atar mısınız? <laughs> O zaman bay bay mucuk.